Sayfa 68. Ve böyle davranan insanlar çevremizde gittikçe artıyor. Ve insanların büyük bir kısmı hayatlarının baharında ruhsal güçleri gelişmenin zirvesindeyken ve kendileri aklı sarsan insan alışkanlıklarından çoğunu henüz benimsememişken bunu yapıyor. Ben bunun en onurlu çıkış yolu olduğunu kabul etmiştim ve böyle yapmak istiyordum. Dördüncü çıkış yolu, zayıflık yolu. Bunun esası şudur. İnsan hayatın dert ve saçmalık olduğunu kavradığı halde onu sürdürmeye son vermez. Bundan bir şey çıkmayacağını bilerek. Bu grubun insanları bilir ki ölüm hayattan iyidir ama onlar yanılgıya bir an önce son verip kendilerini öldürerek akıllıca davranma gücüne sahip olmadıkları için sanki bir şeyler bekliyor gibi yaparlar. Bu zayıflığın yoludur. Çünkü eğer ben daha iyi olanı biliyorsam ve bunu gücüm yetiyorsa neden daha iyi olana kendimi vermeyeyim? Ben bu gruptaydım. Benim grubumun insanları kendini o korkunç çelişkiden çeşitli şekillerde kurtarıyorlardı. Aklımı ne kadar zorlasam da bu dördüncünün yanında bir beşinci yol görmüyordum. Çarenin biri şu: hayatın bir saçmalık, boş ve dert olduğunu, yaşamamın daha iyi olduğunu kavramamaktı. Bunu bilmemek benim için mümkün değildi. Ve ben bunu bir kere görünce gözlerimi bundan kaçıramazdım. İkinci çare, hayatı olduğu gibi alıp geleceği düşünmemektir. Bunu da yapamazdım. Sakya Muni gibi ava gidemezdim. İhtiyarlık, acı, ölüm olduğunu bildiğim halde. Yaşama gücüm çok hareketliydi. Üstelik kısa bir süre için bana zevk veren anlık tesadüflerden hoşlanmıyordum. Üçüncü çare, hayatın bir bela ve bir delilik olduğunu anladıktan sonra ona son vermek, intihar etmek. Ben bunu kavramıştım ama neden bilmem kendimi öldürmeyi denemedim. Dördüncü çare, Hazreti Süleyman'ın Schopenhauer'un durumunda yaşamak. Hayatın bana oynanan aptalca bir şaka olduğunu bilmek ama yine de yaşamaktır. Yıkanmak, giyinmek, yemek yemek, konuşmak, hatta kitap yazmak. Bu benim için iğrenç bir şeydi. Izdırap doluydu ama yine de bu durumda kaldım. Şimdi görüyorum ki o zaman eğer kendimi öldürmediysem sebebi düşüncelerim doğru olmadığını hayal meyal sezişimdi.
Beni hayatın anlamsızlığına götüren düşüncelerimin yolu ve bilgelerin düşüncelerinin yolu ne kadar inandırıcı ve tartışılmaz olursa olsun yine de içimde görüşlerimin doğruluğundan hafif bir şüphe kalmıştı. Görüşüm şöyleydi. Benim aklım hayatın akılsızca bir şey olduğunu kabul etmişti. Eğer daha yüksek bir akıl yoksa, ki yoktur, varlığı hiçbir şeyle ispatlanamaz. O halde bence akıl hayatın yaratıcısıdır. Akıl olmasa benim için hayat da olmaz. Ama bu akıl eğer hayatın yaratıcısı ise hayatı nasıl inkar edebilir? Ya da tersine, hayat olmasa benim aklım da olmaz. Yani akıl hayatın yaratığıdır. Hayat her şeydir. Akıl hayatın meyvesidir. Ve bu akıl bu hayatı inkar etmektedir. Hissediyorum ki burada doğru olmayan bir şey var. Hayat anlamsız bir beladır. Bu şüphesiz diyordum. Fakat ben yaşıyordum. Hala yaşıyorum ve bütün insanlık yaşadı ve yaşıyor da. Bu nasıl mümkün? Yaşamak elindeyse ne diye yaşıyor? Mümkün mü bu? Hayatın anlamsızlığını, belasını anlayacak kadar akıllı bir ben, bir de Schopenhauer mu var? Hayatın boş olduğunu gözlemlemek öyle büyük bir akıllılık değil. En eski zamanlardan beri dile getirilir bu. Hem de en basit insanlarca. Fakat yine de yaşamışlardır bu insanlar ve yaşıyorlar. Herkes nasıl yaşıyor da hayatın akla uygunluğundan bir an olsun şüphe etmiyor. Bilgelerin bilgeliğiyle onaylanmış olan bilgim bana şunu göstermişti ki, dünyada her şey canlı cansız, son derece bilgece, yalnız benim durumum aptalca. Ve bu ahmaklar, insanların büyük bir çoğunluğu dünyadaki canlı cansız her şeyin yapısı hakkında en ufak bir şey bile bilmez ama bunlar yaşıyor ve hayatlarının son derece akla uygun şekilde düzenlenmiş olduğuna inanıyorlar. O zaman aklıma şu geldi. Ya henüz bilmediğim bir şey varsa? Cahillik de aynen böyle çalışır. Gerçi cehalet hep aynı şeyi söyler. Bilmediği bir şey varsa onun saçma olduğunu söyler. Aslında durum şöyle. İnsanlık bir bütündür. Yani yaşamış olan ve yaşayan. Sanki hayatın anlamını kavramış gibi. Çünkü onu kavramamış olsaydı yaşayabilmiş olmazdı. Fakat ben diyordum ki bütün hayat saçmalık ve ben buna katlanamıyorum. Hayatı intihar ederek reddetmeye hiç kimse engel olmuyor.
Hadi öyleyse öldür kendini. Yaşıyorsan ve hayatın anlamını kavrayamıyorsan bir son ver ona. Ve bu hayatla didişip durma. Hayatı anlamıyorum demekten ve bunu yazmaktan vazgeç. Herkesin kendini çok iyi hissetmeyip dışlandığın neşeli bir topluluğa düşersen ne yap yap onlardan uzaklaş. Gerçekten bizler intiharın gerekliliğine inanmış ama onu uygulamaya karar veremeyen bizler kimiz? En zayıf, en tutarsız, düpedüz söylemek gerekirse delinin rengarenk dilenci torbası gibi aptallığını peşi sıra sürükleyen en aptal insanlar değil de neyiz? Bilgeliğimiz ne kadar kesin olsa da yine de hayatın anlamını öğrenmeyi bahşetmedi bize. Hayatı yaşayan bütün insanlar, milyonlarca insan hayatın anlamından hiç şüphe etmiyor. Gerçekten en karanlık çağlardan beri hayatın boş olduğu hakkında bana da hayatın anlamsızlığını ispat eden o görüşleri tanıyan insanlar yine de yaşamış ve hayata yine de bir anlam vermişlerdir. İnsan hayatının başladığı zamanlardan bu yana insanlar hayatın anlamına sahipti ve onlar bana gelinceye kadar bu hayatı yaşadılar. Benim içimde, benim çevremde ne varsa maddi olan, olmayan her şey onların hayat hakkındaki bilgilerinin meyvesidir. Zekamın bu hayatı yargılama ve lanetlememe yarayan araçları, bütün bunlar benim tarafımdan değil, onlar tarafından meydana getirilmiştir. Ben kendim doğdum, eğitildim, büyüdüm onlar sayesinde. Onlar demiri çıkardı, onlar ormanı açmayı öğretti. Onlar inekleri ve atları ehlileştirdi. Onlar ekin ekmeyi öğretti. Onlar birlikte yaşamayı öğretti. Onlar hayatımızı sağlam biçime soktu. Onlar bana düşünmeyi ve konuşmayı öğretti. Ve onların eseri olan ben, onlar tarafından yedirilip içirildim. Onlardan ders gördüm. Onların düşünce ve sözleriyle düşünerek onlara diyorum ki hepsi boştur. Burada bir yanlışlık var diyordum kendi kendime. Bu yanılgı neydi? İşte onu bulamıyordum. 8. Bölüm. Şimdi az çok ilişkili kelimeler halinde toplayabildiğim bütün bu şüpheleri o zamanlar ifade edemiyordum. O zamanlar yalnızca şu duygum vardı. Benim düşünce tarzımda, benim en büyük düşünürlerce onaylanmış o hayat boşluğu sonuçlarımda her ne kadar mantıkça zorunluysalar da yanlış bir şeyler vardı.
Acaba bu görüşün kendinde miydi, yoksa sorunun soruluş şeklinde miydi bilmiyordum. Aklın inandırma gücünün mükemmel olduğunu ama yine de yetmediğini hissediyordum. Bütün bu elde ettiğim sonuçlar beni görüşlerimden çıkan şeyi gerçekleştirmek, yani kendimi öldürmek konusunda ikna edemiyordu. Eğer ulaşmak istediğim yere akıl yoluyla ulaştım ama yine de intihar etmedim dersem gerçeği söylemiş olurdum. Akıl işini yapmıştı. Başka bir şeyde benim yaşam dinamosu diyeceğim başka bir şeyde faaliyet göstermişti. Dikkatimi ona değil şuna yöneltmemi söyleyen bir kuvvet iş görmüştü ve beni çaresizliğimden kurtaran, aklıma tamamen başka bir yön veren de işte bu kuvvetti. Bu kuvvet dikkatimi şu noktaya çekti. Benim gibi olan yüzlerce kişi bütün bir insanlık değildi ve ben insanlığın hayatını henüz tanımıyordum. Yakınımdaki insanların oluşturduğu dar çevreye baktığımda o soruyu anlamayan birçoklarını görmüştüm. Soruyu anlamış birçokları da hayatın sarhoşluğu içinde onu susturmuşlardı. Diğer yandan onu anlayıp hayatlarına son verenler de vardı. Ve nihayet onu anlayıp da çaresizlik içinde hayatlarını sürdürme zayıflığını gösterenler de vardı. Başkalarını görmemiştim. Bu tahsilli, zengin ve avare insanlardan oluşan, benim de dahil olduğum dar çevrenin bütün bir insanlık demek olduğu yanılgısı içinde yaşamıştım. Ve bir zamanlar yaşamış ve şimdi de yaşamakta olan o milyonlarca insan bir dereceye kadar hayvandı. İnsan değildi sanki. Ne tuhaf, hatta akıl almaz derecede tuhaf. Hayat hakkındaki görüşlerimde etrafımdaki herkesi insanlığın hayatını görmezden gelişim olacak şey değil. Ve benim hayatımdan Hazreti Süleyman ve Schopenhauer'un hayatının gerçek, normal hayat olduğu, milyarlarca insanın hayatının ise en ufak bir dikkate layık olmayan bir şey olduğunu düşünmem son derece gülünç bir yanılgıydı. Bu, bana şimdi ne kadar tuhaf görünüyorsa da böyleydi işte. Zihnimin kibirli karmaşasında bana öyle geliyordu ki Hazreti Süleyman ve Schopenhauer soruyu aksi düşünülmeyecek kadar açık, seçik ve doğru ortaya koymuşlardı.
Aynı şekilde bana öyle kesin görünüyordu ki bütün o milyarlarca insan sorunun derinliğini kavrayamamış kimselerdi. Ve ben bir kerecik olsun yeryüzünde var olmuş ve var olan milyarlarca insanın acaba hayata verdikleri anlam neydi diye düşünmeksizin hayatın anlamını arıyordum. Biz en liberallere ve en tahsillere özgü olan, yalnız sözde değil, gerçekte bize has olan bu delilikle çok uzun bir süre yaşadık. Ama ben kendisinin hiç de öyle bizim sandığımız gibi aptal olmadığını anlamayı bana öğreten, hakiki çalışan halka karşı düpedüz acayip fizik sevgime borçluyum. Ya da kanaatimin samimiyetine borçluyum. Ben ancak şunu bilebilirdim. Yapabileceğim en iyi şey kendimi asmaktı. Bütün bu varlığımda hissediyordum ki ben eğer yaşamak istiyorsam ve hayatın anlamını kavramak istiyorsam bu anlamı hayatın anlamını kaybetmiş ve kendini asmak isteyen insanlarda aramalıydım. Eskiden yaşamış ve bugün de yaşayan kendi hayatları gibi bizimkini de canlandıran ve omuzlarında taşıyan milyarlarca insanda aramalıydım. Ölmüş ve yaşayan sayısız basit, cahil ve yoksul insana baktım ve bambaşka bir şey gördüm. Gördüm ki bütün milyarlarca ölmüş ve yaşayan insan pek az istisnayla benim sınıflandırmama uymuyordu. Soruyu anlamayanlar olarak göremezdim onları. Çünkü bunu onlar soruyor ve son derece büyük bir açıklıkla cevaplıyorlardı. Epikürcü olarak da göremezdim onları. Çünkü hayatları zevklerden çok fedakarlıklar ve acılardan oluşuyordu. Hele aptalca, anlamsız bir hayat süren insanlar olarak hiç göremezdim onları. Çünkü hayatlarının her davranışı ve ölüm bile bir anlam taşıyordu. Fakat kendini öldürmeyi en büyük kötülük sayıyorlardı. Bundan şu anlaşılıyordu. Bütün insanlık hayatın anlamı hakkında benim şimdiye kadar tanımadığım ve küçümsediğim bir bilgiye sahipti. Peki sonuç? Akıl yoluyla elde edilen bilgi hayatın anlamını vermiyor. Hayatı dışlıyor ama milyarlarca insanın hayatına, bütün insanın hayatına verilen anlam değersiz bir sözde bilgiye dayanmaktadır. Okumuşların ve bilgilerin temsil ettiği şekliyle akıl yoluyla elde edilen bilgi, hayatın anlamını inkar etmektedir. İnsanlığın muazzam toplulukları ise, bütünüyle insanlık ise bu anlamı akla dayandırılmış bir bilgide görüyor. Akla dayandırılmamış bu bilgi ise inançtır. Yani benim iyice reddetmem gerektiğine inandığım inanç.
Bir ve güçlü bir tanrıya, dünyanın 6 günde yaratılmış olduğuna, şeytana ve meleğe ve benim aklımı kaybetmediğim sürece kabul edemeyeceğim her şeye inanç. Durumum korkunçtu. Biliyordum ki akla dayalı bilgi yolunda hayatı inkardan başka bir şey bulamayacaktım. Ve bu ikincisi hayatın inkarından daha az mümkündü. Akla dayalı bilgiden çıkan sonuç şuydu. Hayat bir beladır ve insanlar bunu bilirler. Yaşamamak insanların elindedir. Ama onlar yine de yaşadılar ve yaşıyorlar. Ben kendimde hayatın anlamsız bir şey, bir bela olduğunu çok bildiğim halde yaşadım. İnançtan çıkan sonuç şuydu. Hayatın anlamını kavramak için kendimi akıldan kurtarmalıyım. Hani bu anlam olmadan var olmayan akıldan. 9. Bölüm. Böylece bir çelişki çıkıyordu ortaya. İki yol açılıyordu önümde. Ya benim akla yatkın dediğim şey benim düşündüğüm kadar akla yatkın değildi ya da bana saçma görünen şey düşündüğüm kadar saçma değildi. Böylece akla dayalı bilginin gözlemlerinin ilerleyişini kontrol etmeye başladım. Akla dayalı bilginin gözlemlerinin ilerleyişini kontrol ettiğimde de bunu bütünüyle doğru buldum. Hayatın bir hiç olduğu sonucu kaçınılmazdı. Ben niçin yaşayayım? Bu demektir ki benim gölgemde, ölümlü hayatımdan gerçekten yana, ölümsüzden yana ne çıkar? Bu ölümsüz dünyada benim ölümlü varlığımın manası nedir? Bu soruyu cevaplandırmak için hayatı araştırmaya kalkışıyordum. Hayatın mümkün olan bütün sorularının çözümü anlaşılacağı üzere beni tatmin etmiyordu. Çünkü benim sorum ilk bakışta istediği kadar yalın görünsün, ölümlüyü ölümsüz yoluyla açıklamaya ya da tersine daveti kapsıyordu. Soruyordum. Benim hayatımın zaman dışı, sebep dışı, mekan dışı anlamı nedir? Ve cevabım şu soruya oluyordu. Hayatımın zamana bağlı, sebebe bağlı, mekana bağlı anlamı nedir? Uzun, zahmetli bir düşünceden sonra cevabım şu olmuştu. Hiç. Gözlemlerimde hep ölümlüyü ölümlüyle, ölümsüzü ölümsüzle karşılaştırmıştım ve başka türlü de yapamazdım. Bu yüzden de vardığım sonuç gerektiği gibiydi. Kuvvet kuvvettir, sonsuzluk sonsuzluktur, hiçlik hiçliktir. Zaten başka bir sonuç da çıkmazdı. Durum matematikteki gibiydi. İnsan bir eşitliği çözdüğünü zannederken bir aynılık çözüyordu.
Açıklamanın yolu doğrudur ama cevap olarak şu çıkar karşımıza. A eşittir A ya da X eşittir X ya da 0 eşittir 0. Hayatın anlamı soruya verdiği cevaplar aynılıklardan başka bir şey değildir. Gerçekten de Descartes'in yaptığı gibi her şeyden ama her şeyden aşırı bir şüpheyle başlayan çok sıkı bilimsel bir araştırma, herhangi bir inançla kabul edilmiş bilgiyi reddeder ve aklın tecrübenin yasasına dayalı yepyeni bir yapı kurar. Hayatın sorusuna aldığı cevap benim aldığımın ta kendisidir. Yani mutlak bir cevap. Yalnız başlangıçta bilimin Schopenhauer'unki gibi bir cevapla pozitif bir cevap verdiğine inanmıştım. Hayatın anlamı yoktur. O bir beladır. Fakat meseleye daha çok yaklaştığımda gördüm ki bu cevap pozitif değildi. Yalnızca benim duygum onu böyle ifade etmişti. Ama bu cevap Brahmanalardaki Hazreti Süleyman'ınki, Schopenhauer'unki gibi daha keskin bir anlam verilince o zaman bu yalnızca mutlak bir cevap ya da aynılık oluyor. 0 eşittir 0. Hayat hiçbir şeydir. Buna göre felsefi bir bilgi hiçbir şeyi reddetmez. Cevabı yalnızca bu problemi çözemeyeceğidir. Onun için cevap belirsiz cevap olarak kalır. Ben bunu kavramış olduğumdan şunu da anlıyordum ki, akla dayalı bir bilgi içinde soruma cevap aranamazdı ve akla dayalı bilgi aracılığıyla verilen cevap yalnızca şuna işaret etmekteydi. İnsan soruyu ancak başka türlü sorarsa bir cevap alabilir. Yani ölümlünün ölümsüze ilişkin sorusu gözleme sokulur ise. Aynı zamanda şunu da kavradım. İnancın verdiği cevaplar istediği kadar mantıksız ve muazzam olsunlar. Her cevabı ölümlünün ölümsüzle ilişkisini sokmak meziyetine sahiptir. Bu olmadan da bir cevap olmaz.